Sevgili arkadaşlar, hava biraz soğuk ama inanın insanın, doğanın güzelliği insanın içini ısıtıyor.
Ceylan gözlerine kurban oldum, Tanrı selamını almaz mısınız, almaz mısınız?
Yani hem doğada vakit geçiriyorsunuz, hem eğleniyoruz, balık tutuyoruz. İşte ne bileyim, oturuyoruz.
Mevlam sizi süs için mi yarattı?
Şu suyun akışına bak arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar insanın içini ısıtan şeyler ki insanı bunlar gerçekten mutlu ediyor.
Biz gel demeyince gelmez misiniz? Mevlam sizi süs için mi yarattı? Biz gel demeyince gelmez misiniz?
Arkadaşlar, maksat şu güzelliği görmek. Yani su sesi,
Gurbete gidenler azığını alır, kimisi giderken kimisi kalır, kimisi ölür.
sessizlik, sakin. Karşıdan karşıya taşlar örmüşler. Onların üstünde
Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda bilmez misiniz?
nasip inşallah. Balığımız da gelir arkadaşlar.
Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda bilmez misiniz?
Yemlemeyi ciğerle yapıyoruz. Tavuk ciğeri. Tabii farklı çeşitli yöntemler de var. Onlarla yapan arkadaşlar da var. Biz, bizimki böyle yapıyoruz.